Vay benim hayallerim. Şırıl şırıl suların aktığı, çilimden evlerin yapıldığı, kavakların selvi selvi boyattığı hatıra gülistanlığına götür beni. Otağında ineklerin yayıldığı, ardı sıra dayıoğlunun bağırdığı, yolu meccane yapan deveciklilerin yakalandığı Yaşar Bayır avlusuna götür beni. Öğleden önce gölgelerin kuşattığı, matemindeyken kimselerin bulunmadığı, ıslıkla karşı dostların çağrıldığı, o toprağını aradığım kuza götür beni. Arasından iki ayrı yüzeyin geçtiği, meyvelerin pervasızca cirit attığı, küçük dayımın flüt sesinin yankılandığı, fındık kokan kovlatmaya götür beni. İnişinin kolay, çıkışının zor olduğu, yüzme hevesiyle göllerin ikiye ayrıldığı, fotoğraf flaşlarının patladığı Çanak Gölü'ne, İkiz Gölü'ne götür beni. Her odasında benliğimin dolaştığı, gurbet dönüşü ağlayan gözlerin görüldüğü, bahçesinde avlu yapan anaların olduğu, gecesinde şiir üstadlarının ağırlandığı, yareme merhem olacak evime götür beni, yuvama götür beni.
Vay benim hayallerim vay, vay benim yalnızlığım vay. Umutlarım çığlar altında, zehirim sensin.
Aklımda bir türkü, hayalimde sen. Uykularım bıçaklanır sırtından. Bilsen, eski hatıralar unutulmuyor, yeri doldurulmuyor gidenin. Vay bir gelsen. Sen ki bu mektubu saklayacaksın. Öpüp öpüp koklayacaksın belki. Ve artık gelmeyeceğimi bile bile bekleyeceksin. Ah benim eski türküm. Ah benim hazin öyküm. Yanlışım, yanlışım.
Seni hiç üzer miyim? Ben bu mektubu defalarca yazmış, defalarca yakmışım.